Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün yine bir uygulamamızdaki güncellemeye bakacağız arkadaşlar. Yaklaşık yirmi gün önce kendilerini tanımıştık. E T V diye geçiyor. Ben az önce uygulamayı indirdim. Sağ olsun geliştirici arkadaşımız güzel ve detaylı bir mail göndermiş. İndirme linkini de paylaşmış. Bu arada Drive'daki dosya da güncel. Ama şunu söyleyeyim, video yayınlandıktan sonra Drive'da klasörü görebileceksiniz. Çünkü bazıları şöyle yapıyor. Videonun bildirimi kendilerine gider gitmez Drive'a gidip uygulama indiriyorlar. Daha video yayınlanmadan yorum yapan arkadaşlar var. Tabii ki Drive herkese açık. Her halükarda Drive'ı tabii ki kullanabilirsiniz. Ancak en azından video yayınlansın arkadaşlar. Rica Tabii şimdi yeni gelen arkadaşlar diyebilir biz bu uygulamayı nasıl indireceğiz diye. Bununla alakalı kanalda pek çok video var arkadaşlar. Şu an ekranda görmüş olduğunuz link üzerindeki videoyu izlediğinizde basit bir şekilde Sinetech Drive'a giderek nasıl uygulama indirebileceğinizi görebilirsiniz. Bu yöntem tüm cihazlarda çalışır. Telefonunuzdan, tabletinizden, bilgisayarınızdan dahi Drive'a giderek tarayıcı üzerinden uygulama indirebilirsiniz. Özellikle ikinci nesil Mi Box cihazların bu yöntemi kullanması gerekiyor. Ancak cihazınız daha eskiyse, mesela birinci nesil Mi Box cihazınız varsa ve Android T V arayüzüne sahip olmayan klasik Box cihazlarınız varsa şu an ekranda görmüş olduğunuz linklerde farklı farklı yöntemlerle Drive'a gidip tek tuşla uygulama yükleyebilirsiniz. Bu yöntemlerden hangisi kolayınıza geliyorsa o yöntemi deneyebilirsiniz. Ancak az önce gösterdiğim link tüm cihazlarda ortak bir şekilde çalışmaktadır. Gelen maile hemen bakalım. Öncelikle merhabalar. Bir önceki YouTube çekiminde benim adım İbrahim Bey size uygulamayı tanıtım için link yollamıştı. İçeriğimi yeniden bana ait olan A P K'yı düzenleyip sizlerin fikrine sunuyorum. Bununla ilgili bir YouTube çekimi yaparsanız memnun olurum. Emeğiniz ve ilginiz için teşekkür ederim demiş. Dediğim gibi güncellemeyi ben biraz denedim. Asıl ben bu güzel uygulaması için kendisine teşekkür ediyor. Ellerine sağlık diyorum. Ben tabii ki uygulamayı indirdim. Şu an sizinle beraber hemen denemeler yapmak istiyorum. Siz de ekrana alarak uygulamayı çalıştırıyorum. Uygulamanın arayüzü oldukça sade ama bu sadelik işlevselliğini azaltmamış. Kesinlikle çok fazla karmaşa yok. Her şey basit bir şekilde elinizin altında. İngilizlerin lafı vardır, basitlik mükemmelliktir diye. Bu basitliği içerikle desteklediğiniz zaman gerçekten iyi bir uygulama olma ihtimali herkes için mevcut. Ana sayfada beş kategori var. T V, canlı müsabakalar, uzun metraj ve seri platformları, radyo ve uygulama bilgilendirme bölümleri. Uygulama bilgilendirmeye girdiğimiz zaman tabii ki bu uygulamalar sadece box cihaz sahipleri değil, telefon, tablet kullanıcıları da kullandığı için içerikleri izlerken tam ekran yapmak için cihazınızın ekran döndürmesini açın diyor. Box cihazlarda böyle bir şey yok tabii ki. İçeriklerin açılması internetin hızına göre değişebilir. Uygulamamızda hiçbir reklam yoktur. Paylaşarak bize destek olun diyor. Burası önemli arkadaşlar. Platform bölümünden izlediğiniz içerikleri durdurup çıkarsanız bir daha girişinizde aynı içeriğe girmeniz durumunda kaldığınız yerden devam edecektir diyor. Ve son olarak da mailinde de yazdığı gibi uzun metraj ve seri platformu bir web sayfası şeklinde olduğu için box cihazlardan yönetilmez. Ancak elinizin altında bir fare varsa işte ya da böyle bir touchpad'li klavye varsa box cihazlarda da gayet de izlenebiliyor ve o bölüm bayağı da iyi olmuş. Hemen en üstteki T V bölümüne giriyorum. Onun altında üç ayrı alt kategori var. Bu alt kategoriler T V, belgesel ve haber diye ayrılmış. Genelde ulusal içeriklerin, yani diğer uygulamalarda ulusal başlığın altındaki kanalların olduğu T V bölümüne girdiğinizde Burada yaptığım denemelerde çalışma oranı çok yüksek olduğunu, player'de herhangi bir geri alma olmadığını, görüntü kalitesinin gayet iyi olduğunu gördüm. Burada dediğim gibi genelde diğer uygulamalar ulusal kategorisine aldığı ana büyük kanallar var. Ancak burada iki tane açık malum kanal T R T Spor ve Yıldız, bir tane de çocuk kanalı var. Burada yaptığım denemelerde tıkladığım tüm kanalların çalıştığını söyleyebilirim. Hemen altındaki belgesel bölümünde içerik sayısı birazcık az olmuş, arttırılabilir. Diğer rakip uygulamalarda biraz daha fazla içerik var çünkü. Ama burası arttırılabilir sonuçta. Arkadaşımız elinden geldiğince burada bazı içerikler eksik çünkü. Onları da eklerse zaten yüzde yüz çalışma oranıyla çalışıyor, iyi olacaktır. Son kategoride haber bölümü. Burada da yine ana akım haber kanallarını izleyebiliyorsunuz. Şöyle baktığım zaman her düşünceye hitap eden kanallar var ama bir iki tane yine burada da eksikler var. Onu söyleyeyim. Buranın da çalışma oranı tabii ki hepsine tıklamadım ancak şu an için yüzde yüz gibi gözüküyor. İkinci kategori canlı müsabaka ki şu an Bordo Mavilerin müsabakası var. Oraya girdiğiniz zaman telefon kullanıcıları telefon bölümüne, box kullanıcıları box bölümünü seçebilirler. Çünkü telefon bölümüne girdiğiniz zaman kumandayla yönetemiyorsunuz. Ancak aynı içerikler box bölümünde de var ve kumandayla çalışıyor. Burası da gayet güzel olmuş. Yani mantıklı olmuş en azından. Burada ben yine bayağı bir denemeler yaptım. Kumandayla çalışmasında yine hiçbir sorun yok. Sadece herhangi bir kanala tıkladığınız zaman tekrar bir aşağı yapıp play butonun üstüne gelip tekrar OK'ye basmanız lazım. Burada otomatik oynama olabilirse kesinlikle daha iyi olacaktır. Yine burada açma hızı, görüntü kalitesi oldukça güzel. İçeriye tıkladıktan sonra bir aşağı yapıp OK'ye tekrar basma da bazı player'lerde, yani buradaki bazı alternatif içeriklerde çalışmıyor. Mesela şu an bulunduğum içerikte hiçbir şekilde play'e tıklayamıyorum ama elime fareyi alırsam o şekilde tıklarsam çalışıyor. Buraya da dikkat. Kendisine tavsiyem buradaki içerik otomatik oynarsa tıklamamı sorunu kimse yaşamayacaktır. Mesela şu an bu içerikte de aynı sorun var ama fareyle tıklarsam oynamaya başlıyor. Buradaki çalışma oranı da yine çok yüksek. Denediğim her kanal açıldı. Ş bölümü var. Orada zaten iki tane alt kanal var. Mesela burada bakın player otomatik oynamaya başladı. Yine ikinci kanalda da oynamaya başladı. Mor pakette böyle olursa iyi olur. Yine aşağıda T V şular, sarı siyahlar, smartlar mevcut. Geri geliyorum. İşte arkadaşımızın bahsettiği uzun metraj ve seri platformlarının olduğu kısımda alt kategoride yayın paketlerini görebilirsiniz. Mavi, sarı, siyah, kırmızı, D plus, Prime gibi. Alt kategori seçmekte de bir sorun yok. Mesela kırmızı pakete girdiğim zaman gayet aslında güzel bir arayüz, büyük büyük afişler var. Burada kumandayla aşağıda kayabiliyorsunuz. Ancak herhangi bir şeyin üstüne gelip tıklayamıyorsunuz. Ama elinizde fare varsa hemen göstereyim.
Herhangi bir içeriğin üstüne tıkladığınız zaman bir özet ekranı geliyor. Mesela bu bir seriymiş. Serinin bölümleri çıktı karşıma. Birinci bölüme tıkladım. Direkt oynamaya başlıyor arkadaşlar. Bu arada player'da gayet güzel ayarlar bölümünde dublaj, altyazı ve hız seçenekleri var. Hız seçeneği bence çok önemli. Artık herkesin bunu koyması lazım. Yani ben mesela Prime üyesiyim. Birçoğumuzun olduğu gibi Prime'ın kendi orijinal uygulamasında hızlı oynatma olmadığı için her zaman alternatif uygulamalardan Prime içeriklerini en azından bir yirmi beş ya da bir buçukla seyretmeyi daha çok seviyorum. Bu bölümün içindeki kullanacağımız player'da da hız seçeneği olması gayet güzel olmuş. Şöyle tekrar ana sayfaya geldiğimde radyo bölümü var. Burada iki tane radyo görüyorum. Hani illaki kullanan olacaktır ama bana açıkçası hitap etmiyor. Yani televizyon açıp televizyondan radyo dinlemek bana hitap etmiyor. Mobil tarafta belki kullanan arkadaşlar olabilir ama orada da tabii ki radyo uygulamaları var ve ekran kapalıyken çalışması önemli. Şimdi bu uygulama ekran kapalıyken muhtemelen çalışmayacaktır. O durumda pek bir işlevselliği kalmıyor. E T V'nin bu güncellemesi bence gayet iyi olmuş. Biraz içerik sayısının artması, ufak tefek bazı problemleri mutlaka düzeltilmesi lazım. Her zaman söylüyorum, box cihaz kullanıyor dahi olsanız elinizin altında en azından bir Air Mouse olsun. Yani şu Everest markalı, Piranha markalı U S B alıcıyla çalışıyor bu fare. L G'lerin akıllı kumandası gibi ekrana bir fare işaretçisi çıkıyor ve istediğiniz yerin üstüne gelip tıklayabiliyorsunuz. En azından böyle bir cihaz mutlaka olması lazım. Tabii ki cihazın stick'se, stick üzerinde bir U S B portu olmadığı için O T G kablo da cihazınızda işlev görmüyorsa bu durumda Bluetooth bir fare mutlaka ama mutlaka elinizin altında olması lazım. O da olmadı telefonunuzda, tabletinizde, kanalda videoları var. Fare uygulaması yükleyebilirsiniz. O da olmadı dün bir video yayınladık. Kumandayı fare yapıyor. En azından onun mutlaka olması lazım. Yani yüzde yüz kumanda uyumlu uygulamada bile bir yerden bir yere gitmek, kumanda tık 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 yapana kadar fareyle hızlı bir şekilde gelmek bana daha kolay geliyor. Ama tabii ki herkesin kullanım senaryosu farklı. O yüzden ne kadar fazla kumanda desteği olan uygulama olursa o kadar fazla rahat ediyoruz diyerek her zaman söylediğim şeyleri söyleyerek videoyu kapatmak istiyorum. Kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi ve katıl yapmayı lütfen unutmayın. Kendi uygulamanızı geliştiriyorsanız aynı E T V'de olduğu gibi bana gönderin indirme linki ve kısa bir açıklama yazmanız yeterli. Herhangi bir karşılık beklemiyorum. Videonuzu çekiyorum, uygulamanızı tanıtıyorum. Bir anda binlerce daha fazla kullanıcıya erişme şansınız olabiliyor. Kendi uygulamanızı geliştirmiyor olmasanız dahi beğendiğiniz bir uygulama varsa onu da benimle paylaşın. Onun da videosunu çekeyim ki o uygulamalarda daha uzun ömürlü olması için elimizden geleni yapmış olalım. Ayrıca pazartesi günleri soru cevap bölümümüz var. Soru cevap bölümünde yayınlanmasını istediğiniz soruları şu an ekranda görmüş olduğunuz mail adresi üzerinden bana iletebilirsiniz. Kendinize de iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.